Merhaba gelê Nizipê, hûn tev bi xêr hatin, ser sera ser çava hatin. Merhaba Nizip'in işçisi, emekçisi, çiftçisi, erkeklerin egemenliği altında ezilen kadınlarımız, Kürdü, Türkü, Arabı, Baraklısı. Hoş geldiniz. Ben Nizip'te kadın özgürlüğünün, eşitliğinin ve halkların kardeşliğinin adayıyım. Gelin kentimizi de kendimizi de biz kadınlar yönetelim. Değerli halkımız, hepinizin bildiği gibi dar gelirli ailelerimize, kadınlarımıza sosyal devlet olma adına dağıtılan yardımların zannediliyor ki A K P hükümeti bunu babasının hayrına dağıtıyor. Öyle bir şey yoktur. İktidara kim gelirse gelsin, hangi parti gelirse gelsin bu yardımları dağıtmaya devam edecektir. Bu sizin en doğal hakkınızdır. Ve bu seçimlerde inanıyorum ki Nizip halkı, Nizip kadınları kendine sahip çıkacaktır. Ve bu seçimlerden galip çıkacağımıza inanıyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sağ olun.
Kadın özgürlüğünün adayı, kadın eşitliğinin adayı Sayın Sevim Dursun'a teşekkür ediyoruz.
Dengê xwe bidin namzetên azadiyê.
Ve sizlere barışın adayı, Nizip halklarının kardeşliğinin adayı Sayın Mehmet Satan'ı platforma davet ediyoruz. Özgürlüğün adayı, kardeşliğin adayı.
Saygıdeğer hemşehrilerim, kıymetli analar, tüm halkımız, hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bize bu görevi idam sehpasında yaşasın halkların kardeşliği diyen deniz gezmişlerin, Diyarbakır zindanlarını özgürlük ateşine çeviren Mazlum Doğanların, Rojava'da, Rojava'da malı, namusu memleketi için, ana dili için mücadele edenler, edenlerin, Roboski'de katledilen anaların bize yine Barış ve Demokrasi Partisi'nin il, ilçe ve genel merkezinin bize verdiği bu başkanlık görevini sizlerin huzurunda namusumuz, şerefimiz üstüne en yükseklerde götüreceğiz.
Seriya pirsgirêka gelê Kurd ji bo makezagonek demokratîk. Dengê xwe bidin namzetên.
Değerli Nizipler, değerli Nizipler, biliyorsunuz son yirmi yıldır iki dönem Demok Doğru Yol Partisi, iki dönemde AK Parti Nizip'i yönetti. Ama bugün sonuçlara baktığımızda Nizip'in sorunları metropolleri aşmış durumda. Yani Nizip'te bir çay akıyor, otuz köyü ilgilendiriyor, on altı köy bundan sulama yapıyor ve her tarafa zehir saçıyor. Nizip'teki bütün kanser vakalarının sebebi çayda akan bu zehir.
Şimdi sadece çay değil, siz, siz eğer Nizip'te yağmur yağarsa Nizip temizleniyor. Yağmazsa Nizip özellikle yazın hükümet konağının bu tarafından aşağı büyük bir kokuyla karşı karşıya kalmışsınız. Veya Karşıyaka'daysanız her yağmur yağdığında lağımlar patlar. Nizip'te asla bir altyapı çalışması olmamıştır. Ve bugüne kadar yapılan yeni yerleşim iskanı açılan bütün yerleşim yerleri önce yol, kanalizasyon, su, elektrik, doğalgazdan sonra yapılması gerekirken şimdi şimdiye kadar asla bir altyapı çalışması yapılmamıştır. İşte TOKİ evleri yapılıyor on bir katlı. Gidin oraya bakın, ne kanalizasyon yapılmıştır, ne elektrik, su, doğalgaz gaz gelmiştir, ne yol yapılmıştır ama binalar dikilmiştir. Dünyanın bütün şehirlerinde önce altyapı yapılır, sonra binalar dikilir. Ama bu Nizip'te tersinden işler. Yine bu iki parti son yirmi senede Nizip'i trafik sorununu çileden, insanları çileden çıkaracak hale getirdi. Ve hükümet konağının önündesiniz, çoluk çocukla yürüyorsunuz. Işıklar hem yayalara hem de araçlara kırmızı yanıyor. Böyle bir şey Nizip'te, bir tek Nizip'te olur. Şimdi sadece trafik sorunu değil, sadece altyapı sorunu değil, sadece temizlik sorunu değil, Nizip şehri kendi kimliğini, kültürel varlıklarını kaybetmiş durumda. Nizip'te seksen iki tane eski yapı olmasına rağmen hiçbir tanesi restore edilmemiştir. Nizip beton yığını haline gelen bir şehir, şehir olmuştur. Yine yirmi sene önce yapılan şehir planlarında gördüğünüz çocuklar için yapılmış parklar, bahçeler, yeşil alanlar bugün hiçbir tanesi yerinde yoktur. yirmi sekiz tane, yirmi sekiz tane yeşil alan ve park çocukların elinden çalınmıştır. Rantçılara, yandaşlara peşkeş çekilmiştir.
Namzetên azadiyê, deng bidin namzetên demokrasiyê.
Nizip'te biz televizyonlarda seyrettik. Ayakkabı kutuları içerisindeki dolarları, para sayma makinalarını, kasaları hep birlik, birlikte izledik. Ama bu sadece orada olmuyor. Sadece orada olmuyor. Nizip'te de oluyor bunlar. Nasıl mı dersiniz? Şimdi, şimdi size sadece bir tane olay anlatacağım. Mevcut, mevcut belediye başkanı sebzehane esnafını toplayıp, arkadaşlar bu sebzehane size yeterli gelmiyor, ben size bir sebzehane yapacağım. Onların onayıyla şimdiki fıstık halinin yanına bir sebze hali yaptı. Üstüne de yazdı burası sebze mey- meyve halidir diye. Aradan bir hafta geçti. Bu sebze hali iki yüz yirmi dükkan yapıldı. iki yüz yirmi dükkanın yüz yirmi tanesini yüz yirmi bin ile yüz elli bin arasında fıstıkçılara sattı. Ve buradan ve buradan on sekiz trilyon bir gelir elde etti. Dönüp hal esnafına şöyle demedi: arkadaşlar ben burayı yaptım, size tahsis etmek istiyordum. Ancak ancak bunu sattım, size yeni bir yer yapacağım. Böyle bir şey söylemedi. Veya bir basın açıklaması yapıp ben yeni bir sebze hali, hali yapacağım diye bir şey söylemedi. Ve aldığı bu parayla on sekiz trilyonla ben Nizip'in çayını temizleyeceğim, Nizip'teki çocuklara yeni park bahçeler yapacağım veya Nizip'in trafik sorunu çözeceğim diye bu parayı şuraya yatırıyorum diye bir şey de söylemedi. Bu paralar nereye gitti? on sekiz trilyon para şimdiye kadar ne belediye sitesinin internet sitesinde ne yazılı bir açıklama ne sözlü bir açıklama yapıldı. Bu on sekiz trilyon nerede, kime harcandı, nereye gitti? Bilen varsa, bilen varsa mutlaka bunu açıklamalıdır. Şimdi bir başka, bir başka sorun. Biliyorsunuz şimdi Kızılaslan'da bir hastane yapıyor. O hastane yeşil alan ve çocuk parkıydı. Belediye önce onu yeşil alana çevirdi.
Ticari alana çevirdi. Sonra da Kızıl Aslanlara iki yüz kırk yedi bin lira karşılığında o arsayı, üç trilyonluk arsayı onlara verdi. Çocukların elinden çalınan bu yeşil alan Kızıl Aslanlara bir biçimiyle peşkeş çekildi ve onlara da dendi ki siz de siz de filan vakfa gidin, gereğini yapın. Yolsuzluk ve rüşvet, rant Nizip'te böyle işliyor. Şimdiye kadar, şimdiye kadar son yirmi yılda belediyede iktidara gelenler sadece belediye zenginleri yetiştirdiler. Bunların sayısı yirmi değildir. Artık kime sorarsanız sorun, ister de Doğru Yol döneminde olsun, ister A K P döneminde olsun. Belediye sadece belediye zenginleri yetiştirdi ve Nizip'in bütün gelirlerinin bütün kaymağını kendileri ve bu zenginler birlikte paylaştılar. Bunlar